Evet, domatese gel, domatese gel hanımlar, domatese gel, biberimiz taze. Malımız turfanda. Mis gibi taptaze bunlar. Evet, buyurun Zehra Hanım.
İyi işler Mehmet Efendi.
Çoktandır görünmüyordunuz. Neredesiniz Zehra Hanım?
Evet, bu ara uğrayamadım. Bir şeyler alacağım. Ne var taze?
Hepsi taze efendim. Bakın şuna bak. Manav dopdolu. Her şeyimiz var. Artık bahar geldi ya. Ürünlerimiz hepsi yeni.
Evet. Muz ne kadar?
Size muz vereyim diyecektim. Lafı ağzımdan aldınız. Muzumuz 10 lira efendim.
Elma ne?
Anamur muzu mis gibi kokuyor.
Elma ne kadar?
O da 5 lira.
Bir dakika.
Tabii, buyurun siz alın onu.
Telefon geldi.
Ben hemen şunları bir hazırlığını yapayım. Buyur kızım.
Kolay gelsin Mehmet Efendi. Şey diyecektim.
Ne diyeceğim?
Kaç zamandır çocukların canı muz çekiyor. Ne kadar acaba?
Evet çocuk. 3 lira kızım.
3 lira mı?
3 lira tabii.
Elma?
O da 1 lira.
Ben bir fırına gidip gelivereyim hemen.
Tabii buyur. Evet. Görüyor musun müşteriler akın akın.
Mehmet Efendi, 3 liralık muzu bana 10 lira dedi.
Buyur Zehra Hanım. Ya Zehra Hanım, siz az önceki hanımla karıştırdınız değil mi?
Evet, evet. Müşteri arasında ayrım mı yapıyorsunuz? Ben her zamanki müşterinizim.
Ben izah edeyim size. İnanın siz de çok yani üzüleceksiniz. Şimdi bu hanımefendi mahallemize yeni geldi. Kocası yok. 3 tane bebesi var.
Evet.
Yardım da kabul etmiyor. Yani para verdiğimiz zaman almıyor.
Öyle.
Gündelik işlere gidiyor. Biz de esnaflar konuştuk. Dedi ki bu hanımefendi bu şekilde yardım edelim. Biz bu şekilde yardım etmeye çalışıyoruz. Anlatabildim mi?
Anladım. Ben de acıdım o zaman bak. Şu an anlattıklarınıza. Kusura bakmayın öyleyse. O zaman ben de elimden geldiğince bir şeyler yapmak isterim bayan için. Şunu alın. Bayanın haberi olmasın. Ona bir yardımcı olsun.
Tamam. Tamam. Ha, para buradan çıkarsa ben şey...